Değerli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlarım. Göründüğü gibi, bildiğiniz gibi Türkiye artık tarikatlar, şeyhler, şıhlar ülkesi. bin dokuz yüz elli yıllarında atılan bu düzeneğin meyveleri bu dönemde toplanmaya başladı. Aslında Osmanlı döneminde de bu tarikatların, şeyhlerin e, ülke yönetme hamleleri vardı. Etkindiler. Bunu gören büyüğümüz, Ulu Önderimiz Atatürk bin dokuz yüz yirmi beşte özellikle Şeyh Said isyanından sonra tarikatların kapatılmasının elzem olduğunu gördü. Aslında bu e, mahkemelerin verdiği Şeyh Said isyanından sonra Doğu İstiklal Mahkemesi'nin ve Ankara İstiklal Mahkemesi'nin e, kapatılması yönünde verdiği karar neticesinde Atatürk otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte altı yüz yetmiş yedi sayılı tekke ve zaviyelerle türbelerin kapatılması ve türbedarlıkla ilgili bir takım ünvanların kullanılmasını yasakladı. Bu kanun on üç Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte yürürlüğe girdi. Ne oldu yürürlüğe girdikten sonra? bin dokuz yüz ellilerde başlayan bu düzene karşı hareketler, yani e, politikacıların sırf oy uğruna devletlerin projeleri çerçevesinde dini kullanmaya başladılar. Din hala kullanılıyor ve zirvede. Kur'an-ı Kerim'de ya da dinimizde bilinen Allah'la kul arasına girilmez sözü maalesef tarikatlarla tamamen alaşağı edildi ve yüzlerce Türkiye'de tarikat var. Bu tarikatların hepsi de Türkiye'nin düzenini bozmaya ve başka bir düzen kurmak üzere harekete geçmiş durumda ve zirve yaptılar. Yani hepimiz gördük, bu tarikatlardan birisi ya da cemaatlerden birisi öyle bir hakim oldu ki Türkiye'ye, Türkiye'de kendi düzenini kurmaya bile kalkıştı. Aslında onun devamları var. Yani o ince detaya sizin kendiniz düşünerek girmenizi istiyorum. Tarikatlar bu derece etkinken Türkiye'de, camiye gittiğiniz zaman emin olun bir tarikatın ee, hedefinde olmayasınız.
Hepsi ayrı zikirler yapıyorlar. Ayrı bir mesaj veriyorlar. İşte bunu anlamak güç. Peygamber Efendimizin bıraktığı bize tarikatlarla ilgili vesaire ilgili herhangi bir şey yok. Bize bıraktığı Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i takip edin. Size emanet bırakıyorum dediğini biz maalesef nasıl bir şey yaptıysak, özellikle de bu Arapların e, bize girmesiyle, Sünniliğin tamamen hakim olmasıyla bu tarikatlar mantar gibi türediler. Beş kişi, on kişi bir araya getirip bir tarikat kurup binalar yapıyorlar, yurtlar, yuvalar yapıyorlar ve burada o çocukları alıp kendilerince eğitiyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti yıllardır yapmadı. Yani bu dönemden bahsetmiyorum. Bu dönem zaten yapmayacak. Ama ondan önceki dönemlerde bile bunları kapatmayı göze alamadı. Çünkü oydu dertleri. Oy almak için her şey göz yumdular. Bunu daha önce, daha önceki videomda da anlattım. bin dokuz yüz elliden sonra bugünümüze kadar tarikatlar Türkiye Cumhuriyeti'nden elini hiç çekmediler. Doğu'ya gidersiniz Erzurum'a bilmem ne tarikatı vardır. Elazığ'a gidersiniz başka bir tarikat yaparsınız. Ülkenin her tarafına gittiğiniz zaman bir tarikatlar var. Bunlar da son derece güçlü. Bunların okulları var. Bunların yurtları var, bunların yuvaları var, bunların imamları var, bunların camileri var. Ama herkes bunlara göz yumdu. Yani günümüzde de sanki biz Arap ülkesi gibi olduk. Düşünemeyen, sorgulamayan bir nesil yetişti. Peki günümüzde bu tarikatların bizi yönettiğini ve birçok tarikatın da yönetmek üzere hazırlandığını biliyoruz. Türkiye bundan kurtulabilir mi? Çok zor arkadaşlar. Çünkü devletin bütün kurumlarına sızmış durumdalar. Yani eskiden belki az sayılardadı. Demokrat insanların onlara müsamaha etmesi, insandır, inançlarına saygı gösterelim zihniyeti bugün bizleri ne duruma düşürdü? Bu kadar olumsuz gördüğüm birinci vatanım Türkiye'nin geldiği durum beni üzüyor mu? O kadar çok üzüyor ki. Yani bu ülke artık bir Arap ülkesi olma yolunda.
Ya bir tane adam çıkıp Mehdi'yi bekliyoruz deyip hem de ya paşa olmuş birisi. Ya neden baskı yapıyorsunuz insanlara? Özgürmüş. Burada bir özgürlük yok. Siz bunları söylediğiniz zaman devletin başı ya da yöneten bir insan bununla ilgili dinen bir söz söylediğiniz zaman öbür insanların inançlarına da müdahale etmiş oluyorsunuz. Bunu ben söylemiyorum ya, araştırın bakın görün. Peki asıl anlatmak istediğim benim Malezya. Türkiye'nin durumunu hepiniz biliyorsunuz. Benim anlattığımdan fazlasını da biliyorsunuz. Çok daha fazlasını biliyorsunuz. Peki zaman zaman bizi korkutuyorlardı, aman ha, Türkiye Malezya olur mu? Türkiye Malezya olamaz. Hiçbir anlamda olamaz. Dinen de olamaz. İnanç olarak da olamaz. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Neden mi? Çünkü bu ülkede, bu ülkede tarikat, şıh, şeyh, türbe, mürbe filan yok. Herkes Kur'an-ı Kerim'e inanmıştır. Herkes namazını da kılar. Yapması gerekeni de yapar. Ama bir türbeden gideyim, medet umayım, bir tarikata gideyim, onun üyesi olayım. Böyle bir muhabbet yok. Geçmiş dönemlerde buraya FETÖ cemaatinin adamları geldi, burada okul açtı. Ben de onlarla tanıştım. Yemin ediyorum burnundan kıl aldırmıyorlardı ya. Ya burada bir istihbarat ağı örmüşler, örmüşlerdi. Biz gider gitmez kitaplarını basmışlar. FETÖ'nün bütün kitapları basılmış. Burada dağıtılıyor, satılıyor filan. Satıyorlar da ama Malezya'da tutmadı. Bir sürü Türkiye'den tarikat buraya geldi. Halen de gelmekte ama hiçbir zaman bir mürit bulamadılar. Çünkü burada ben bir insan tarikat demesi mümkün değil. Çünkü burada herkes Kur'an-ı Kerim'i iyi biliyor. Herkes Kur'an-ı Kerim'e göre yaşıyor. İnancı da yaşıyor. Diğer dinler, inançlar diyor. Şu an ben tabii Müslüman olduğum için İslamiyet'ten bahsedeceğim. Burada biri Kur'an'ı yorumlayıp bir tarikat yoluna giremiyor. Çünkü itibar bulamıyor. Biz okumuyoruz. Birisi bize anlatsın, inanıyoruz. O inandığımız insanlarda tarikat şeyhi şeyi çıkıyor. Burada yok. Burada her mahallede bir surav var, küçük bir mescit var, bir de camiler var. Buraya gidiyorsun, namazını kılarsınız, kılarsınız ama oradan çıkalım da akşam gidelim, bir muhabbet edelim, zikir çekelim muhabbeti yok.
İki ülkeyi karşılaştırın. Aslında bizde de olmaması gerekiyor. Türbe ziyareti, tarikat nedir ya? Tarikat nedir? Şeyh nedir ya? İzliyorum televizyonda, şaşırıyorum. Bir tane kadın rüya görüyor, on tane de adam etrafında topluyor. Ya senin ilmin ne? Senin üstünlüğün ne? Atatürk Türkiye'de bunları gördü. Yani durup dururken tekke ve zaviyeleri kapatmadı. Bir önce bahsettim, Şeyh Said isyanı bir İngiliz isyanıdır. İstediğiniz kadar üstünü örtün. Tarikat dedikleriniz resmen tescillenmiştir. İsrail ajanlarının kurduğu yuvalardır. Bir ülkeyi yıkmak için en iyi harekettir. İnanç adı altında ya hepimiz gördük bildik yani bunu e, geçmiş dönemde yaşadık bunları biz. Geçmiş dönemde yaşadık bunları. Yani savaşıyorsunuz, ediyorsunuz, dinen bilmem ne bilmem ne. Peki Malezya'da bunlar niye yok? Çünkü fitne yapacak bir pozisyon olmuyor ki. Siz bir şey anlattığınız zaman sizin belki dinleyebilir ama sizin peşinizden gitmez. Gitmedi de. Fethullah burada çok büyük hareketler yaptı. Çok büyük hareketler yaptı. Her yerde dernekler kurdu. Malezya Derneği, Kültür Derneği, Türk Derneği kurdu. Ama Malezya yemedi. Yemedi. Burada din alimi çıkar. Surav'da yani küçük mescitte veya camilerde vaazını verir ama Kur'an-ı Kerim'de verir. İçine bir şey katayım. Ben daha iyi biliyorum. Ben dini daha iyi anladım. Yok. Kur'an-ı Kerim'in meali neyse onu konuşur. Başka bir şey konuşamaz. Mesela durup dururken birisi bir laf atıp o lafla ülkeyi yönlendiremez. Ya belki kanunen bunun sakıncalı var mı, yasak var mı bilmiyorum ama buradaki halk yemiyor. Bütün konuştuğum Malayların hepsinde Kur'an-ı Kerim'i bilen insanlar, kendilerince meallerini de bilen insanlar, ibadetlerini çok iyi yapıyorlar. Yani gidip de kafasını sarmış insanların peşinden gitmiyorlar. Camide varsa namazını kılıyor, bir konferans varsa katılıyor, dinliyor. O konferansı yapanlar, seminer yapanlar başka bir şey söyleyemiyorlar ki zaten. Dediğim gibi bir şeyi bilirseniz sizi kimse kandıramaz.
Bizim ülkemizde tak kafanı saklı takkeyi, sarığını tak, sakalını bırak, iki de laf et. İnceden derinden, iki de mucize gibi bir dümen çevir, o sana şu. Ya Anadolu bugün Türkiye'nin ilerlememesinin nedeni, bu kadar derdin olmasının nedeni en büyük nedenlerinden biri Anadolu'daki tarikatlar, şıhlar, şeyhlerdir. Hiçbiri sözünden çıkamaz. Yani politikacılar da giderler, onunla pazarlık yaparlar. Yani inançtan çıkar bu iş, yönetime doğru gider. O da der ki, evet oylarımı size vereceğim, ben bir milletvekili istiyorum. Yok şunu istiyorum, yok bunu istiyorum. Pazarlık. Bu nedir ya? İnancınızı yaşayın kardeşim. İnanç ayrı şey, yönetim ayrı şey. Nereden koyuyorsunuz, uyduruyorsunuz? Bu ülkeyi yönetmek için tarikatlar çıkarıyorsunuz. Sen arkadaşım biri anlattı. Bu konsolosluklar falan var ya, onlara bile tarikatları doldurmuşlar. Ya resmen yetkilisinden duydum ya. Ya inancınızı yapsanız ya kardeşim, duanızı yapsanız ya. İnancınıza devam etseniz ya. Nedir bu bir yeri istila etme planlarınız ya? Onun için Malezya'ya imreniyorum. Hiçbir konuda Türkiye'ye benzerliği yok. Ya ülkedeki şiddeti görmüyor musunuz? İşte söylemleri, şiddetliliğini, şiddet elini görmüyor musunuz? Malezya'da bu yok ki. Malezya'da bu yok. Şiddet dili diye bir şey yok. Ha şöyle diyenler olur. Madem sevdin Malezya. Evet kalacağım zaten. Yani ben Türkiye'ye gidip kavga mı edeceğim ya memlekette insanlarla? Siz bir şey söylüyorsunuz, adam size diyor ki siz teröristsiniz ya, siz dinsizsiniz. Ya kimsenin kimseye söyleme bir hakkı yok ki böyle bir konuda. Türkiye'de bunu kullanılabiliyor. Ben burada daha duymadım hiç. Kimse kimseye... Ya herkes zaten namazın niyazını kılıyor zaten. Zekatını da veriyor, fitresini de veriyor. Müslüman gibi, İslam gibi davranıyor. Ya vardır tabii davranmayan bazı noktalar vardır ama şimdi ben o noktaları öne çıkaramam ki. Çoğunluk neyse odur. Vardır mutlaka. Herkes helal haramı biliyor kardeşim.
İşte bu nedenle bu ülkeyi Malezya'yı çok seviyorum. Ya birinde konuştuğun zaman o sizin dininizi falan konuşmuyor. Müslüman Müslüman bitti. Detayına gireyim. Namaz kılıyor musun? Kılmıyor musun? Akşam kıldım, sabah kıldım, kaç rekat, beş rekat falan yok. E zaten böyle olmalı yani. İnanç zaten. Allah'la kul arasında bir nesne değil mi? Ne şıklar şeyler ya? Bilmem nasıl olacak bu ülkenin durumu ya. Ülkenin durumu nasıl olacak bilmiyorum. Yani ben e, izliyorum tabii dışarıdan. Emin olun bakıyorum. Gerçekten korkuyorum, ürküyorum. Her kurumda var. O kurum başkanları ya da müdürler sözledi, söyledikleri sözleri de görüyorum. Ya sana ne kardeşim? Yapsana işini görevini sen ya. Sen din adamı mısın? Din alimi misin? Din alimi de keza tartışılır da din alimi de çıkıyor, bir laf ediyor. Aa, millet onları konuşmaya başlıyor. Ya bu kadar bağnazlık olmaz ki ya. Okuyun kardeşim İslamiyet'i. Okuyun Kur'an-ı Kerim. Bırakın tarikatı şeyhi şıhı. Onun senden ne özelliği var? Var mı Kur'an-ı Kerim'de, var mı peygamberin sözlerinden böyle bir şey? Diyor mu birisi senden daha iyi bilir? Tabii ben zamanında gazetecilik yaptığım için gazetede bastırdığım dönemlerde emin olun adamın biri takkeli geliyordu. Yüz bin tane kitap basıyor, dini kitap bastırıyor. Kimse bir şey demiyor ya. Kimse elinden bunu geçirmiyor ya. Bu yasak mıdır, nedir, ne anlatıyor? O insanlar, o basanlar Türkiye'yi zehirlediler. Bizim kitabımızı bin tane satamazken o adamın kitabı elli bin tane satıldı. Neden? Şu şey dedi ki alın bunu. Bunu kimse görmedi. Çünkü herkes düşmüş geçim derdine. Bana kimse, e hadi bakalım şimdi kurtarın. O geçim derdi bakalım ne olacak yirmi sene, otuz sene, kırk sene. Çok ararsınız bu günleri siz. Geçmiş dönemi arıyorsunuzdur bir kısmınız ama ileriki günlerde bu günleri de arayacaksınız. Değerli dostlarım, aslında çok doluyum. Çok fazla konuşmak istiyorum. Ama dilin kemiği yok ya, bir sıkıntı olmaması adına kendimi frenliyorum. Muhtemelen bu konuştuğum kelimelerden benim ne kadar ne düşündüğümü de anlamışsınızdır.
Evet dostlarım, bu video bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Aman ha, aklınıza mukayyet olun efendim. Aklınızı kiraya vermeyin. Kafanızı kiraya vermeyin. Okuyun, düşünün, doğruyu bulacaksınız.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.